Yapmak istemiyorum ben bunu. Reyhan benim de yüreğim yanıyor. Senin çektiğin acıyı ben de çekiyorum. Ya seninki gibi olamaz. Çünkü sen o hayatı içinde taşıdın. Ama... İşte bu yüzden bu acı hiç dinmeyecek. O yüzden bunlar bana yavrumu unutturmayacak Miran. Unutmayacağız tabii. Unutmayacağız. Ama bu acının da içinde kalmasına izin veremezsin. Bu yükü aynı yerde taşıyamazsın. Birisi için heyecanlanıp sevinirken, diğeri için acı çekemezsin. Bak bu gidene de kalana da haksızlık olur. Sadece sevdiklerimin sağlığı için dua ettim. Şimdi bunun bir anlamı yok. Benim dualarım ulaşmamış bir fener mi ulaşacak? Evet bu bir dilek feneri ama biz buraya dilek dilemeye gelmedik. Biz buraya bebeğimizi bir melek olarak gökyüzünü uğurlamaya geldik. Sadece bir fener. Ama bizim çocuğumuz öldü. Öldü. Peki denemekten ne çıkar? <laughs> Denesek melek gibi uğurlasak Seni almaya geldim Ayşem. Benim için geldin Nazım.

Aileme ettiklerin için öleceksin. Ama ölün de işime yarayacak. Senden bilecekler Cihan. Cık. Kimse bilmeyecek. Bak. Miran'ın silahı. Onun silahından çıkan kurşunla öleceksin. Cihan. Bak beni dinle, beni dinle. Şşş, bir dinle. Şş, sus. Ben konuşacağım. Sen dinleyeceksin, hani affedilmek istiyordun ya, ha İşte öyle bir şey olmayacak. Çünkü sen günahkarsın, zalimsin. Şimdi ne nedamet getirdin diye yaptıklarını unutmayacak. Şimdi olmaz Allah'ım ne olur, şimdi olmaz Allah'ım. Oğlum ona ne dediğini duymadan olmaz Allah'ım. ...korkuyor musun? E hani kefenli giyip ölümü bekleyen Azize? Gerçekten korkuyor musun? Ama ben sana vakti zamanında bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Demiştim ki... ...herkesin korktuğu bir şey mutlaka vardır. Ha işte, senin de korkun bu. Ama ne biliyor musun? Korkun. Ecele hiçbir faydası yoktur. Ateşin harlı olsun Azize. Allah. Can! Oğlum! Yapma! Sakın ha! Sakın! Sakın ol! Sakın! Oğlum! Nasıl? ver o silahı bana! Ver onu bana! Sen bu değilsin. Sen katil değilsin oğlum yapma. Sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Ha? Sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Bir kere gözlerini abimden çevirip bana baktın mı? Oğlum ben evlatlarımı ayırmam. Ayırdın. Ayırdın. Beni hep gölgede bıraktın. Bırakmadın ki boy vereyim büyüyeyim. Çocukken yaptığın ufacık hatada bile affı olmayan nasu Şadoğlu... bize etmediğini bırakmayan bu kadını affetti. Öyle mi? Baba Benim anam senin bir güzel sözüne hasret gitti. Ne bir saçını okşadığını gördün. Ne de güzel bir söz söyledin. Hep sinirli, hep öfkeli Nasu. Bunun için miydi? Ha? Bizi bunun için mi sevmedin baba? Oğlum, ben sizi sevdim. Anneni de. Ama onu sevdiğin gibi değil. Değil. O uzaklara dalmalar. Çiftlikten nefret etmeler, sinirlenmeler, bağırmalar, çağırmalar. Hepsi bunun için miydi? Ben Azize'yi değil, Ayşe'yi sevdim oğlum. Annen de bunu biliyordu. Bile bile evlendi benimle. Yalan söylüyorsun. Yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun. Kaç yıldır bu konakta yaşıyoruz. Ben bıktım artık. Bıktım. Ben sana en başında dedim. En başında. Bu mesele bir daha açılmayacak adın var, her şeyim var. Böyle yaşayamıyorum. Görmüyor musun? Mutsuzum. Tamam dedim, ben kabul ettim her şeyi ama bir güler yüzün de mi yok? Bir tatlı sözün de mi yok? Ben bu konağın içinde çürüyorum. Nazlı yeter! Yetmez! Yetmiyor işte. Niye uğraşmıyorsun? Bir kere yüzüme baksan, bir saçımı okşasan... ...her gün ağlıyorum ben, her gün kahroluyorum. Bu kadar mı zor beni sevmek? Sen onu sevmekten hiç vazgeçmedi Neden sevmiyorsun annemi? Neden ağlatıyorsun? Cihan, sen kapı mı dinliyorsun? Duydum seni. Ben seni sevmeyeceğim. Ağlatacağım artık. Sakın. Beni öldür daha iyi. Sakın dokunma evladıma. Yeter. Onları da kendin gibi ettin. Cemil dedeme söyleyeceğim sabah. İki gözüm benim oğlum, canım oğlum. Sakın bak, sakın söyleme dedene bir şey tamam mı? Ben de onun çocuğuyum, üzülür. Hem geçti bak, geçti. Sen say babamı say tamam mı? O seni çok seviyor çünkü. Sen benim anamı hiç sevmedin. Biliyor musun? Bana karşı bile... ...anam hep seni savunurdu. Seni korurdu. Ama sen onun hayatını kararttın. Yahu kadın gencecik. Gencecik yaşında kahrından öldü. <laughs> Meğersem... ...siz ikiniz beni annesiz de bırakmışsınız. Ama bedelini ödeyecek. O da ödeyecek. Sen de ödeyeceksin. Onu öldüreceğim. Annem mezarında huzurdu bulacak. Oğlum, oğlum onu vurursan... ...onu vurursan... Ne yapacağım ha? Ne yapacağım? Ben neden vazgeçeceksin? Ha söyle, sen de çekip beni mi vuracaksın? Sana dokunamam. Sana dokunacağım kendi kafama sıkarım oğlum. Sen benim evladımsın. Sok gözünü deseler sökerim. Kes elini deseler keserim gene de senden vazgeçemem oğlum. Ama onu öldürürsen beni de öldürürsün oğlum. <laughs> ya bu kadar mı sevdin ya? Ha? Ne bana ne olur bu kadar mı sevdin ya? Bu kadının bize etmediği kötülük kalmadı, hala kendini önüne atıyorsun. Bu kadar mı sevdin? Cihan... bize bunları edenler ölüp gittiler. Bak, eğer kaybettiğin biri geri gelecekse, durma dur beni. Ben bir evlat kaybettim. On için yıllarca acı çektim. Sen de babasıca Cihan. Sustu <laughs> şimdi. Anlarsın. Affetmesen bile beni anlarsın. Sustu şimdi. Bak. Biraz senin oğlunu buldu. Affedemiyorsun. Sen geç sesini sus! Konuşma! Affedemiyorsun Cihan. Ben ne yaptıysam... Oğlumun acısı yüzünden yaptım. Hak gördüm kendimde. Adalet bu dedim. Ama yanıldım. Bak. Elindeyim. Cihan. Eğer şimdi beni öldürürsen... ...ben gibi olursun. Canımı bağışla diye demiyorum bunu. Benim düştüğüm çukura... ...sen de düşme diye diyorum. Benim... ...ailemi dağıttın. Sen sadece bugünümü değil... ...geçmişimi de çalmışsın. Anamı da çalmışsın. Oğlum, Annen her şeyi biliyordu. Bunu bile bile evlendi benimle. Yalan konuşuyorsun baba, yapma yalan konuşuyorsun. Doğru oğlum, doğru. Bunları söylediğimde sen de yanındaydın. Ben annene hiç yalan söylemedim. Ama bana yalan söylediler. Benim tek suçum, günahım o yalanlara inanmaktı. Biz dağıldık baba. Biz paramparça olduk. Ah. Silah hiç düzüm Biz zaten öldük. Dağılmadık oğlum. Dağılmadık Cihan. Toparlanacağız. Hepinizi toparlayacağım. Göreceksin bak. Hepinizi bir araya getireceğim. Söz veriyorum size. Aşa, Aşa, beni bekle ha. Hemen geleceğim. Bir merdiven bulup geleceğim. Bekle beni. Döneceğim hemen. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.